Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bugün mesela Hello Neighbor sizin cihazınıza uygun olmadan nasıl yükleneceğini söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Benimki Samsung, benimkine yüklenemiyor. Burada bu çıkmıyor ki. Çıkarsa da bu uygulama cihazınıza uygun değil diyecek arkadaşlar. Buradan APK Pu'yu indiriyorsunuz. A P K. Hangisi bilmiyorum. Bir dakika. Hangisi APK Pu'ya? Yok, bu da değil. APK Pu. Nerede ya APK Pu? Neyse arkadaşlar, buradan APK Pu'yu indiriyorsunuz. Cihazınıza uygun değilse oradan indiriyorsunuz. Ama arkadaşlar yani Hello Neighbor'ın yüklenmesi bayağı bir uzun saat alıyor. Yarım saat, bir saat, 1,5 saat falan alıyor. O kadar. Öyle bir şekilde. Yani APK Pu'dan arkadaşlar size başka şeyler de göstereceğim. Arkadaşlar. Evet. Zaten sadece Hello Neighbor sadece Huawei'lere yüklenebiliyor. Huawei telefonlara. Benimki Samsung, ben sadece APK Pu'dan yükleyebilirim ama SIM kartım yok benim. SIM kartınız olursa telefonunuzu yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey. Arkadaşlar sonrasında başka bir şey yapmıyorsunuz. Yani oyunu açıyorsunuz ama oyun bazen takılı olabiliyor. Böyle yüklenirken böyle aç kapat aç kapat falan yapıyor. O halde de telefonunuzu açıp kapatmanız lazım. Ben açıp kapatırsam şimdi video silinir. O yüzden yapmayacağım. Arkadaşlar. Evet. Bugünkü videom 3 dakikaydı. Ve hoşçakalın. Bay bay.